on dört yaşından beri bu mesleği yapmaktayım. Babadan öğrendim. Daha önceden iptidaiydi. Şu anda hem tam buğday taş unumuz var, hem de fabrika olarak beyaz unumuz var. Az kepekli unumuz var. Şu anda Muş'ta on beş yıldır bu işi yapmaktayım. Ama kırk yedi yıl dedelerim de bin sekiz yüz doksan yılında su değirmenleriyle başlamış Kırıkkale, Denek Dağı'ndan akan sularla, fakat orada imkanlar kısıtlı olduğu için ve savaşlar çıkması nedeniyle dedelerimiz Çanakkale'ye gitmiş ve Ermeniler bu işte daha çok yo- yoğunlaşmış, gayrimüslim vatandaşlarımız Osmanlı döneminde. Fakat sonra bin dokuz yüz kırk beş yılında makineleşme ile birlikte dedelerimiz motorla un üretimine başlamış. Şu andaki Muş'taki bulunan tesisimiz yüz otuz beş K V gücünde e, yem de üretmekteyiz. Hayvan yemi, e, tam buğday unu. İşlerimiz azaldı çünkü çekirdek aileye geçmekte ve buğday fiyatlarının düşük olmasından dolayı, unların daha ucuz olmasından dolayı biz rekabet, büyük fabrikalarla rekabet edememekteyiz. Fakat tüm büyük fabrikalarda olan tüm makineler burada bulunmaktadır. Bizim ayrı, ayrıyeten de tam buğday unumuz, fasulye nohut unu çıkarmaktayız. İşlerimizin azalması dolayısıyla değirmenden organik un diye üretmekteyiz. Katkı maddesi katmamaktayız. Amino asit, süperkonit asit, diğer asit çeşitleri, buğdayın daha unun beyaz olması ve ticari olarak daha çok satılmasına sebep olmaktadır. Fakat bunlar kanserojendir. Ayrıca fırınlarda, mayalarda ve beyazlatma gibi katkı maddeleri de katılmakta ve kanserojendir. Ama bizim unumuz büyük fabrikalara göre ticari olmadığı için, yani ticari bir amaç gütmediğimiz için doğaldır. Muş tarımsal üretimin bol olduğu bereketli bir ova için bir milyon üç yüz seksen bin dekar arazi var. Bunun dokuz yüz bininde buğday tarımı ve arpa tarımı, mısır tarımı yapılmaktadır. Köylülerimiz kendi ununu, ihtiyaçlarını, kendi buğdaylarını getirerek, getirerek değirmenimizde üretmektedir.
on yıl önceki işlerimiz devamlı azalmakta. Köylüler de yani rahata alıştığı için hazır un daha kolayına gidiyor ve işimiz her yıl yüzde yirmi, yüzde otuz gibi bir şekilde azalmaktadır. Fakat Buğra güvenilir bir iş yeridir. Çünkü katkı maddesi, kanserojen madde katmamaktayız. Ama köylü evde hazır maya falan kullanmadığı için, katkı da kullanmadığı için iki taraflı karlı yani. Çünkü günümüzde e, genetiği bozulmuş buğdaylar ve katkı maddeleriyle kanser vakaları artmakta ve çoğalmaktadır. Ama bu şekilde yapılan unlar, evde yapılan ekmekler daha sağlıklı, daha besleyici ve daha iyi. Sonuna kadar baba mesleğini, yüz yirmi yıllık dede mesleğini sürdürmek istiyoruz tabii. Ama yetişmiyor yani, yeni çıraklar, yeni insanlar yetişmiyor. Yani bu mesleğe, yani bir şey öğreneyim, bir şey yapayım ve bu meslekle ilgili, sanatla ilgili bir şeyler yapayım amacında değiller yani. Yani Türkiye'de her meslekte öyle. Çıraklık çok zor, bulmak da zor. Kimse de çocuğunu ben çırak edeyim demiyor, usta yapayım demiyor. Üniversiteler, üniversitelerde okutuyorlar. Fakat onlar da, benim de bir kızım var. Makine mühendisliği dört sıfır okudu, böyle elektronik makine mühendisliği. dört yıldır iş bulamıyor yani.